Bir şair varmış. O kendisini Anatoli olarak adlandırıyormuş ve başkaları da ona öyle diyormuş. Anatoli veya Zereya. Zereya veya Anatoli, Rab yükseliyor, Rabbin parlaklığı anlamında. İngilizcesi The Lord Rising, Brightness of the Lord. Anatoli daha genel olarak kullanılan bir ad. Yunanca'dan türemiştir ve Anatolius adının kısa bir biçimidir. İbranice'de ise karşılığı Zeriyah, Tanrı yükseliyor. Tanrı yükseliyor. Yani Tanrı ile güneş arasında bir ilişki kuruluyor. Yoksa güneşe tapınmanın izleri mi? Latinize edilmiş Anatolia kelimesinin onaylanması on altıncı yüzyıldadır ve Grek formu olan Avatolia on sekizinci yüzyılda kaydedilmiştir. Modern Grekçe'ye Bitinya'dan ağıt veya yas olarak Anatolia olarak aktarılmıştır. Avatolia formu Kıbrıs'ta modern bir yazar tarafından kullanılmış fakat kritik edilerek reddedilmiş, Avatoli olarak düzeltilmiştir. Anatolia ve Rumeliye Fransızca formlarıdır. Avatolia formu gülünç olarak damgalanmıştır. Fransızca Anatolie kelimesinden ödünç alınmıştır ve Rumeliye Paşalığı dikkate alınarak. Ee, yazarın yorumu, Rumeliye varsa öbürü de Anatolie olsun der gibi. Gerçekte Fransızcadan alınmış gibi gözükse de asıl formasyonu Grekçedir. Türkçe formu Anatolia kelimesine bin beş yüz otuz tarihli bir belgede rastlanır ve eyalet başkentinin Kütahya olduğu belirtilir ki Grekçe Avatolia kelimesine dayandırılmıştır. Yazar notu. Osmanlı bir imparatorluk olduğundan Grekçe bir kelimeyi benimsemekte mahsur görmez. Tebaasındaki bütün milletler ve diller aynı zamanda onun milletleri ve dilleridir. Günümüzde İngilizce teknolojik terimleri olduğu gibi kabul etmemize benzer bir hal. Anatolia kelimesinin demek ki Osmanlı kaynaklarında ilk görüldüğü tarih bin beş yüz otuz. bin beş yüz altmış dört yılında da haritalara Anadolu şeklinde işlenmeye başlanacaktır. Demek ki ilk kayıt tarihinden yaklaşık otuz otuz beş yıl sonra haritalara işlenmeye başlanmış. Fakat niçin Anatolia denmiştir?
Burada cevabı çok net değil. Şöyle bir ifade söyleniyor. Bitinya'yı kaybetmenin üzüntüsü ve kederi nedeniyle. Yani Bitinya dediğimiz yerde işte Güney Marmara bölgesi. Güney Marmara bölgesine Bitinya diyoruz. Bunu kaybetmenin nedeniyle buraya Anatolia denmiş. Anatolia'nın bizim jargonumuzda, bizim anlayacağımız şekliyle anlamı Allah büyüktür demek. Allah büyüktür anlamında mı bunu kullanmışlar? Tam öyle değil. Onlara göre bunun İngilizce karşılığı şu Anatolia'nın: The glory of the Lord is risen. Rabbin görkem, Rabbin görkemi yüksektir. Rabbin görkemi yüksektir. Bu bir iç geçirme mi? Bir hayıflanma mı? Eğer öyleyse bu Yunanlılarla daha çok işimiz var demektir. Sanıyorum İncil'de bir ayet, kalk parla, Tanrı'nın ışığı yükselecektir. Yani Yunanlılar eğer Bitinya bölgesine Anatolia dedilerse, yani bir iç geçirme, hayıflanma veya kendi insanlarını motive etmek amacıyla Anatolia dedilerse, kalk parla, ümidini kaybetme, Tanrı'nın ışığı yükselecektir mesajını vermek istemişlerse, şunu söyleyelim ki güneş her gün doğuyor, her gün yükseliyor. Ee, onlar o güneşi daha çok bekleyecekler demektir. Ama e, böyle bir isim verdilerse bu da çok net değil ama burada böyle bir yorum yapılmış. Bu da ilginç bir yorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.